Evet, bugün çoban köpekleriyle birlikteyiz. Anadolu çoban köpeğimiz, malaklımız ve kangallarımız var. Ee, kangallar Sivas'tan gelme. Ee, Gürün'le Emrah'tan geldiler değil mi abi?
Evet, Gürün'e atan gelme.
Ee, Emrah abiden geldiler.
Aynen öyle.
Şimdi Anadolu çoban köpeğinin tarifini yapacağım. Ya da kangaldan başlayayım abi. Şöyle yapalım. Şimdi kangallarda e, göz biraz, kangallarda göz biraz e, çekik olur. Yani bayağı bir çekik olur. Badem gözlü olurlar. E, Anadolu çoban köpeğinde alın stopu fazladır. Ama kangallarda alın stopu yoktur. Yani düz bir alna sahiplerdir. Malaklı'ya da baktığımız zaman Anadolu çoban köpeğinden daha fazla alın stopuna sahiplerdir. E, bu ikisi kangal, e, ikisi kardeş. Değil mi abi?
Babadan.
Babadan kardeşler. E, şimdi şöyle bir şey var. Anadolu çoban köpeğine baktığımız zaman alın stopu ne malaklı kadar çoktur ne kangal kadar e, azdır. Ortadadır. E, gözler çekik değildir. E, alt dudak sarkıktır. E, üst dudak aşağı sarkar. Alt dudak da sarkar. E, malaklıda ise alt dudak daha da çok aşağı sarkar. Gözler çekik değildir. Alın stopu çoktur. Kangala baktığımız zaman gözler çekiktir. E, kurtan bir kurda benzer. Görüyorsunuz bayağı gözleri çekik ve alt dudakları ve üst dudakları gergindir. Aşağı doğru sarkmaz. Sarkanı da vardır. E, erkeklerde biraz daha sarkar ama e, çok sarkmaması gerekiyor. Sarkabilir ama çok sarkmaması gerekiyor. Bizim burada gözlere baktığımız zaman sürmelidir, çekiktir. E, badem gözlü dediğimiz göze sahiplerdir. Karşıdan baktığımız zaman e, aynı kurda benzerler. E, onun için Evliya Çelebi'nin e, seyahatnamesinde bahsettiği e, aslan kangal değildir, malaklıdır. E, çünkü biz kurda en yakın köpeği kangal olarak tarif ederiz. Onun için malaklı bu e, statüye uymaz. Yani Evliya Çelebi'nin e, seyahatnamesinde bahsettiği kangal değil malaklıdır.
Suat abi. Sen bunları tut. Şöyle kablo var ya bende.
Şimdi,
Yavruyu bana ver istersen.
şimdi yandan bakacak olursak köpeğin güçlü olduğu, arka tarafının güçlü olduğu şuradan anlaşılır. Şu, şu açı, şu uzunluk, şu uzunluktan geniş olursa, e, pardon, şu uzunluk, şu, şu uzunluktan geniş olursa köpeğin arka tarafı sağlam demektir. Bu köpeklerin hepsinde bu uzunluk bu uzunluktan daha büyük. Şimdi post yapıları da bu köpeğin e, postu evet bir kangala uygun ama e, kafa yapısı kangala uymadığı için, yani gözleri çekik değil, alın stopu olduğu için biz buna kangal diyemeyiz. Kangala baktığınız zaman postu tam bir e, çift katmanlıdır. Yani üstte bir uzun katman vardır. Altında da kısa tüylü bir katman vardır. E, şimdi şöyle baktığımız zaman görüyorsunuz hiç alın stopu yok. Kafa dümdüz. Şuraları şuralardan tüy çıkar. Bu dağdaki kurtlarda da aynıdır. Buralarda da tüyler vardır. Yani biz bu köpeğe tamamen saf kangal orijinal diyebiliriz. Bu köpeğin mesela gözlerine baktığımız zaman gözleri badem gözlüdür. Abi şunu buraya alabilir miyiz ya?
Bırak. Çek el şu tarafa. Geç kızım.
Şimdi bu köpeğe baktığımız zaman şöyle yandan bakın. Alın stopu yoktur. Düzdür. Bakın bu köpekte alın stopu böyle yukarıya doğru çıkar. Ama kangalda alın stopu yoktur. Yani düzdür.
Gözlerine baktığımız ise, zaman ise e, gözleri çekiktir. Bakın malaklı'nın gözleri aşağı doğru sarkar. Aşağı doğru düşer. Alt dudağına bakın. Alt dudağı da sarkar. Ama kangala baktığınız zaman şöyle yandan alt dudağı sarkık değildir. Gözleri çekiktir. Karşıdan bakıldığı zaman şu tüyler e, yani sıfır tüylü olanları da vardır ama uzun tüylü olanlar böyle buradan yan, yandan tüy çıkması makbuldür. Güzel bir şeydir. Şimdi çok önemli bir şey daha var.
Dur kızım.
Biz kangalı e, kurda en yakın köpek olarak tarif ediyoruz. Nedeni de şu. Şimdi köpeklerin tırnağına baktığınız zaman kangalın yani bütün tırnakları siyah olmak zorunda değildir ama kurda en yakın köpek olduğu için bütün tırnaklarının siyah olması köpeğin kalitesini belirti, e, belirler. Bu köpek çok kaliteli bir köpek. Bütün tırnakları, ön ve arka tırnakları simsiyah. E, dağdaki kurtların da tırnakları simsiyahtır. Mesela Malaklı'ya baktığımız zaman tırnaklarında siyahlıklar var ama beyazlıklar da vardır. Kangal'da da vardır bu. Yani tırnaklarında beyazlıklar da vardır ama bütün tırnağının siyah olması köpeğin çok kaliteli olduğunu gösterir. Ee, yani fiziksel olarak, fenotip olarak bunlardan bahsedebiliriz. Ee, şimdi ben e, köpeklerin sahibiyle e, sahibine sorayım. E, Murat abi, niye Alman çoban köpeği değil de, niye Golden değil de, niye Kangal?
Sivaslı olduğumuz için. En basit örneği.
<laughs> Başka abi, onu biliyoruz ama.
Başka bir şey var mı? Yani sadıklık olarak, yani yapı olarak bunlar hoşumuza gidiyor yani. Bu.
Suat abi, sen Malaklı'yı çok seviyorsun.
Evet.
Abi mikrofonu alalım. Abi şöyle verelim. Sen Mala Malaklı Malaklı'yı çok seviyorsun abi.
Evet kardeşim, Malaklı'yı çok seviyorum.
Niye Anadolu çoban köpeği değil de? Elinle tutabilirsin abi.
Evet.
Mikrofon gibi hiç sıkıntı yok. Niye Malaklı abi?
Malaklı'nın alan, alan korumada olsun, insana olsun düşkünlüğü daha fazla olduğu için.
Şu mikrofonu abi yak. Az daha yakın tut abi.
Alan korumada olsun, insana sahibine çok düşkün olduğu için daha çok seviyorum.
Hı hı.
Ben daha önce kangal da besledim, halen de besliyorum.
Hı hı.
Ama Malaklı benim için ayrı bir şey.
Yani alan koruması seni ce- cezmediyor abi.
Tabii ki şimdi hangisi ne için beslediğin burada çok önemli. Biz tabii önemli.
Amaç önemli değil mi?
Bizim koyunlarımız yok, dağda gezelim, hız lazım değil bize, sürat lazım değil.
Evet.
Yani bir kurdu, malaklı tabii ki de yıkar.
Evet.
Ama hız olmadığı için yetişemeyebilir. Ama al, şey, alana da koyuna da sokmaz.
Evet.
Şimdi şu da var. Ee, kangalın hızlı olmasının nedenlerinin, nedenlerinden biri de aerodinamik yapısıdır. Burada ulna radius dediğimiz kemikler var. Ön kol kemikleri bizim insanda şu kemiğe denk geliyor. Ee, bu kemikler Malaklı'da daha ovaldir, yuvarlaktır. Ee, ama Kangal'da gördüğünüz gibi daha sivridir bu kemikler. Bu da e, Kangal'a bir hız katar, bir aerodinamizm katar. E, ama Malaklı'da daha yuvarlaktır, daha kalındır. Ama şunu diyemeyiz, yani Malaklı kurda gitmez, kurt yıkmaz diye bir şey diyemeyiz. E, elbette yıkabilir ama Kangal'dan daha atik değildir, daha hızlı değildir. Biraz daha hantal hayvanlardır. Alan korumada e, daha e, görevleri alan korumadır. Kangalların sürü korumadır e, ama kangallar da tabii ki e, alan koruyabilirler. Şimdi Malaklı'da malak dediğimiz dudak demektir aslında. Dudaklar gergin olmaz. Aşağı doğru sarkar. E, döş, döşü zaten kabarıktır. E, Malak'ta da çift tüy yapısı vardır. E, şimdi bu kangalda mesela simit kuyruk. İkisi de simit kuyruk değil mi abi?
İkisi de simetrik.
İsterseniz.
Ama kardeşleri Lady düz.
Yo, Lady de şey yani, ta, değil ama
Le Ama bunlar gibi değil.
Neydi?
yani saldırı anında tamamen o da senin.
Neydi?
Aynen. E, ama şu an mesela bu köpek simit kuyruklu bir köpek. Ama simit kuyruklu olması bu köpeğin yani bir kriter değil. Malaklı'da da simit kuyruk olabilir. Nadiren de olsa Malaklı'da da simit kuyruk vardır. Ee, ama tabii kangalın böyle dümdüz hiç sarmayan e, köpekler de vardır yani gördük. E, ama sarması tabii fenotip olarak yani güzellik açısından güzel bir şey. Benim hoşuma gidiyor. E, bakın bunda, bu köpekte de mesela bütün tırnakları siyah.
Evet.
Gördüğünüz gibi hepsi siyah. Bu köpeğin çok kaliteli olduğunu gösteriyor. Zaten Emrah abi iyi köpek besliyor abi. Kötü köpek beslemiyor.
Aynen öyle. Kötüsünü gönderse boğar bu.
<laughs> Aynen.
Aramız iyidir Emrah'la ya.
Bu arada görünle Emrah'a teşekkürler ediyoruz.
Aynen öyle.
Evet bu aynen.
Emeğine sağlık kardeşimizin.
Böyle güzel köpekleri bize sahiplendirdiği
Evet.
Sahiplendirdiği için.
için teşekkür ediyoruz.
Şimdi abi bunları neyle besliyorsunuz? Ona da değinelim.
Bu arada bunların yaşı altı aylık, beş, yani altı aylık, beş aylık,
Bu altı aylık değil mi abi?
Şimdi altı aylık, erkek sekiz aylık.
o yedi aylık. Bu beş aylık. Bu altı aylık, öbürü yedi aylık.
Bu beş aylık.
Bu beş aylık.
Bu köpek beş aylık e, ama gelişimleri e, kangaldan daha e, hızlı.
Hızlı.
E, nedeni çünkü köpeğin fıtratı öyle. Yani gelişimi daha hızlı oluyor malakların. E, kangallar biraz daha e, malaklıya göre tabii. Diğer ırklara göre da, tabii ki daha hızlı gelişiyor ama malaklıya göre biraz daha geç gelişiyorlar. E, ama e, malaklılarda tabii bazen sorunlar olabiliyor. Ağır köpekler oldukları için e, ayaklarında bazen problemler oluyor. O da ilaç takviyesiyle, vitamin mineral takviyesiyle e, onları çözüyoruz.
Hocam o genelde safkanlarda oluyor değil mi?
Ya abi şöyle e, mesela bazı malaklıların çoğunda da dilinin üst damağa yapışma olasılığı oluyor.
Lady.
Evet.
E, çoğu malaklıda dil yukarı yapışıyor.
Lady gel kızım.
Böyle şeyleri var. E, dezavantajları var. Bir de tabii ya saflık arttıkça köpeklerde dayanıklılık azalıyor
Utangaç o ya.
Evet.
yani. Dezavantajlar çıkıyor. Ne kadar çok avantajı olsa da. E, Tabii ağır hayvanlar, eklemler bir yaşına iki yaşına gelmeden tam oturmuyor.
O, e, yürümesinde falan da problem oluyor.
Tabii yürümesinde falan problem oluyor. Onun için biz hani yumurta kabuğu öneriyoruz, D vitamini öneriyoruz, glikozamin öneriyoruz, kondroitin dediğimiz ilaçları takviye olarak yapıyoruz. Bu köpekler koyun hiç bilmiyorlar değil mi abi?
Hiç görmediler.
Yok hiçbirisi.
Koyun hiç görmediler ama koyunu görseler de bir şey yapmazlar. Ona eminim.
Yabancıladığı için ama avlıyorlar. Yani ters tepki gösteriyor.
Yabancılar için bazen aynen ters tepki gösterebiliyor. Şimdi ben mesela ankette yazmıştım. Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde bahsettiği aslan kangal mı malaklı mı diye.
Bu da diğer kardeşleri.
Abi kim görse buna aslan der zaten.
Gel kızım gel buraya.
<laughs>
Lady.
Der tabii.
Yani Evliya Çelebi'nin demesine gerek yok.
Gel.
Bu, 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 bu zavallının daha beş ay işte. Bir on ay, bir on ay sonra bunun gibi bir tane daha olur.
beş aylık. <laughs> Aynen bunun iki katı
Şu an kırk kilo rahat var.
var abi.
Bu da erkeğin öz kardeşi.
Rahat var. kırk elli arası var.
Dişi teki.
Evet onu da gösterelim abi.
Aa işte o bizim geç kızımız geldi.
Şimdi bu abi e, bu erkekle öz kardeş.
Öz kardeş.
Anne baba bir.
Öz kardeşim.
Anne baba bir.
Anne baba bir.
Ama bu ikisi babadan kardeşler.
Aynen öyle. Üçü babadan kardeş. Öyle söyleyeyim.
Evet. Şimdi mesela çok tartışma oluyor. Kangal saf. on tane kangalı yan, yan yana koyuyoruz. beş tane kangalı yan yana koyuyoruz. Hiçbirbirine, hiçbiri birbirine benzemiyor diye. Şimdi bu boz karabaş bir köpek. Yani rengi olarak bu kara kırçıl diye geçiyor. Şimdi bakın bu köpekte de aynısı. İkisi kardeş. Evet birbirlerine benzemiyorlar ama renk olarak benzemiyorlar. Yani sima olarak gözün çekikliği, alın stopu hiç yok. Dudaklar gergin, aşağı doğru sarkmıyor. Ne bileyim tüy Tek katman değil, çift katman bir tüy yapısına sahip. Bu da yani bu köpeğin safkan olduğunu belirliyor ama şöyle de bir şey var. Şimdi iki tane Anadolu çoban köpeğinin çiftleşmesinden böyle köpekler çıkabiliyor. Şimdi fenotip olarak kangala benziyor. Ama biz bu köpeğe kangal diyemeyiz. Piyasada çok ünlü köpekler var. E, kangal olarak tanıtılıyor. E, fenotip olarak da kangal diyebiliriz. Yani çok ben kangal deriz ama ailesini, annesini, babasını görmeden kangal diye nitelendirebiliriz. Ama çıkan yavruları hiçbiri annesine babasına benzemiyor. Yani iki tane Anadolu çoban köpeğinin çiftleşmesinden bu böyle bir köpek çıkabilir. Gözleri gergin olur, dudaklar çekik olur, gergin olur. Ama bu köpek başka köpeklerle çiftleştiği zaman altından kangal atmaz. Çünkü annesi babası kangal değil.
Değil.
Yani fenotip olarak kangala benzemesi o köpeğin saf kangal olduğunu belirtmez. E, kangal alırken de, kangal yavrusu alırken de e, tanıdığınız kişilerden e, sahiplenin. Yani güvenilir olsun. Çünkü biliyoruz yavrularını satmak için başka köpeklerin fotoğrafını e, atıyorlar, gönderiyorlar.
Tabii tabii aynen öyle.
Diyorlar ki annesi babası bu, ikisi de saf. Yavruya bir bakıyorsunuz bir yaşında olmuş, gözler sarkmış, dudak aşağı doğru inmiş. Ne bileyim e, posta tek post yapısına sahip. E, onun için yavru alırken annesini babasını bakın ama güvenilir kişilerden alın, sahiplenin. E, benim diyebileceklerim bu kadar. E, senin söylemek istediğin bir şey var mı abi? Ben alayım abi onu.
Vallahi son, son cümlene değineyim. Yavruya anne baba uyduran Sivas'ta insanların olduğunu duydum.
Gel Talas. Ya bunu da Sivas'ta yapıyor. Yani Sivaslar yapıyor abi.
Yavruya anne baba uyduruyorlarmış. Yani evet evet.
Allah.
Mesela yavruyu alıyor geliyor ama işte başka birinin annesiyle babasının resimlerini şahıslara gönderiyorlar.
Az mikrofonu abi yakın tutarsan. Şunu tuttum abi.
Anne ve babaya bakınca resim tamam diyor bu olur ama insanların yedi sekiz aylık emeği boşa gidiyor. on iki ay sonra bakıyor kangal mı? Değil.
Evet.
Sivas'ta önceden bu tür renk köpekler yoktu ki. Hepsi bozdu mesela.
Boz karabaştı.
Tabii canım. Ben çocukluğuma gitmeyen hepsinin rengi buydu yani. Ben bundan hiç görmedim.
Hı hı, az yakın tut abi.
Kara kırçıl görmedim yani.
Yani genelde eskiden hep boz karabaştı. Açık renkli köpeklerde.
Aynen öyle. Dur.
Şimdi abi yani e,
Karakter olarak hepsinden iyi.
Şu şu.
evet
En karakter.
Ama tip olarak da bunlar iyi.
Tabii canım, karakter olarak en karakterli şu hayvan.
evet. Bak tırnaklar hepsi siyah.
Aynen öyle.
En karakterlisi şu.
Bunları şimdi bunları gezdirmeye götür mesela.
Ha, bu köpek mesela onlar gibi.
Lady'yi almazlar ama bu ikisini alırlar.
Evet aynen.
Satma, satmaya kalk.
Abi şunları kısa tutalım da.
Ama karakter olarak Lady daha iyi.
Tüy, şey.
Şimdi mesela bu köpeği e, bir kangalla çiftleştirelim. Altından bunun gibi yavru da verir. Saf kangala benzeyen, yani fenotipi kangala benzeyen köpek de çıkabilir. Ama biz ona saf kangal diyemeyiz. Yavrularına bakmamız gerekiyor. Yavrularına bakarak köpek sahiplenin. Çoban köpeği sahiplenin. Kangal, malaklı olsun, Anadolu çoban köpeği olsun. Bizim yerli ırklarımızdan Karadeniz dağ köpeği var. Ne bileyim e, Karadeniz'de yine Tonya finosu dediğimiz köpekler var. Bizim Mersin'e ait, Tarsus'a ait Çatalburun av köpeğimiz var. E, Urfa'da çok bilinen tazımız var. Türk tazısı var. Ve boz çoban köpeğimiz var. Yine Denizli, Nevşehir, Niğde, Mersin, yani Toros Dağları eteklerinde Şanlıurfa'da gelişen e, boz çoban köpeklerimiz var. Şu an boz çoban köpeği e, bu bahçede yok. Ama onların da alın stopu düz. Yine kangal gibi alın stopları düz boz çoban köpeklerinde.
Şile gel bakayım.
Ama e, şu açı boz çoban köpeklerinde daha geniş.
El ver bakayım.
Şu iki kulak arası mesafe daha büyük.
El ver.
E, yine onların da fotoğrafını e, atarım, videoya eklerim boz çoban köpeğini. Şimdi mesela e, iki kangalı çiftleştirdiğimiz zaman biz biz zaten bu köpeklerin şu an yavrusunu almadık. Zaten küçükler.
Yo.
Ama annesinin babasını bilerek aldık. Yani fotoğrafını gördük. Bir de güvendiğimiz bir e, abimiz e, Emrah abi, Gürünlü Emrah.
Hemşerim benim.
Aynen. Murat abinin de hemşerisi. Güvenerek aldık. Yani köpeğin ne çıkacağını, nasıl bir yavru olacağını e, biliyoruz, tahmin ediyoruz.
Şile el ver. El ver bakayım kızım. Aferin kızım.
Şimdi bir de şuna değineyim. Kangallarda mesela ön ayaklarındaki beyazlıklar belli bir yere kadar çıkar. Mesela şuraya kadar beyazlık olabilir. Ama tüm göğsü kaplayan beyazlık o köpeğin, o köpekte bir e, melezlik olduğunu, bir kırmalık olduğunu gösterir bize. Yani bir e, fikir sunar.
Gel.
E, kangal bir de e, tek renk değildir. Yani tek renkten e, kastım simsiyah kangal vardır. Şimdi diyorlar ki simsiyah kangal olmaz. Abi ben sana soruyorum. İki tane kara kırçıl köpek.
Evet, olur düşer.
Sürekli kara kırçıllarla eşleşin, eş, eşleşsin, eşleşsin. Simsiyah yavru atar. Yani bu genetik olarak böyle değil mi?
Atar, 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 atar.
Siyah güvercin alttan beyaz güvercine çıkar mesela.
Çıkar. Ama şöyle lady gibi köpekleri sürekli kendi rengiyle çiftleştir. Sürekli açık köpek yavrular.
İyi tabii. Şeyde öyle işte,
Bizim yeni yavrumuz Zeus, aynen.
yeni yavrumuz da öyle. Babasının rengine, annesinin rengine siyah.
Babası siyah, aynen.
Efendim abi.
Yani köpek siyah diye. Bazı kangallar var abi simsiyah. Yani onlara e, kırma diyorlar. Ama öyle bir şey olamaz. Yani yani iki tane kara kırçıl çiftleştiği zaman kara kırçıl yavru atar.
Değil ya.
E sürekli kara kırçıla vurduğun zaman bu renk koyuya döner zaten.
Doğrudur.
Bir de şöyle bir şey var. Kangal'da bu Anadolu çoban köpeği arkadaşlar. E, şöyle tarif edeyim. Kangal'da bu renkle, şu maskeyle kulak rengi eşit aynıdır. Bu köpekte mesela farklı. E, bu köpek kangal değil.
Bu kangal değil.
Bu kangal değil.
Burası siyahsa burası da siyah olur. Şimdi kangalda burası açık renkli, bembeyaz. Burası siyahsa soyunda bir e, melezlik, bir şeylik vardır.
Bozukluk var.
Evet. Yani biz kangalı niye besliyoruz? Anadolu çoban köpeğini niye besliyoruz? Malaklı'yı niye besliyoruz? Sahibine olan sadakati, sevgisi, alan koruması e, çok iyi. Yani bu köpekler bir efsane abi.
Tabii canım.
Bizim yerli ırkımız. Şimdi birisi çıkmış Anadolu çoban köpeğini silmeye çalışıyor. <laughs>
Ne istinaden?
Yani abi işte e, dövüşüyormuş. E, yani bizim yerli ırklarımıza sahip çıkmıyorlar abi. Bunlar bizim yerli ırklarımız. Yani bir Anadolu Alman kurdu besliyoruz. Bir Golden besliyoruz. Niye Türk köpeğimizi beslemeyelim?
Köpek dediğin dövüşecek emmi oğlum.
Ya tabii abi birbirine girecekler. Yani biz daha demin de mesela yemek koyduk önlerine.
Dövüşecek.
Dalaştılar. Yani bu dalaşacak, ay
Gayet.
O ayrı bir şey,
ayıracaksınız.
İnsanlar da
He tabii aynen.
dövüştürmek ayrı bir şey ama.
hayır ya, insanlar kız çocuğunu spora gönderiyor. İşte kendini korusun diye. Bunlar da kendini koruyacak.
Aynen tabii öğrenecekler.
Öğrenecekler tabii ki.
Ya dövüştürmeye karşıyız ama yemeği önüne koyuyorsun. İkisi dalaşıyor. Ondan sonra siz köpek dövüştürüyorsunuz.
Ya şimdi bunu bunu bir çoban açısından bakarsan adam
Böyle bir şey yok.
Şuraya bir el sallayın.
üç yüz tane, üç yüz tane, dört yüz tane, beş yüz tane koyunu var. Şimdi kurtla dövüşmezse bunu niye beslesin bu insan?
Tabii aynen. Ya kur, kurdu yıkmasına bile karşılar. Yani bu doğanın bir dengesi. Yani bu köpeğin görevi o zaten.
Tabii ki ya.
Yani bu köpek çoban köpeği. Yani bunun görevi o bu köpeğin.
Yani aslan ceylan yemesin diyorlar kısaca.
Heh, heh, aynen öyle. Heh, aynen öyle.
Bunu aslanlara söylemek lazım.
<laughs>
Bu soruyu bana niye soruyorsunuz?
Aynen öyle.
Aslan dediğin ceylan yer yeğenim.
Aynen. Yani bu köpekler anlatılmaz yaşanır.
Aynen öyle.
Yaşamak lazım.
Tabii ki.
Görmek lazım. Vallahi çok güzel sohbet oldu. Ben size de çok teşekkür ediyorum. Beni de davet ettiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum.
Eyvallah kardeşim.
Her zaman bekleriz kardeş.
Rica ederim abi her zaman.
Dur yavruyu da getireyim, bekleyin.
Son giderken bir de yavrumuza bir bakalım.
Yavruyu da getir.
Şunları tut.
Ver.
Ee, şimdi yavrumuz da kara kırçıl bir köpek. Annesi babası e, kara kırçıl. Babası kara kırçıl, annesi boz muydu abi?
İkisi de kara kırçıl.
İkisi de kara kırçıl. Şimdi bir köpeğin yavruyken kangal olduğunu anlayamazsınız. Onu bir kere söyleyeyim. Yani bir bu çoban köpeği de olabilir. Onun için diyorum güvenilir kişilerden, tanıdığınız kişilerden alın.
Fuat abi mikrofonu ver bana.
Köpeği salabilirsin abi ya.
Çek onları şey yapma.
Onlar gezebilir.
Bir köpek yavruyken e, onun kangal olduğunu anlayamazsınız. Yani çoban köpeği de olabilir bu.
Onlar götür abi.
Böyle çoban köpekleri de var.
Gelin bakayım paşalar.
Yani büyüdükçe anlarsınız. Daha profesyonel kişiler anlayabilir bunu.
Hadi gel.
E, bu köpeğin babası kara kırçıl, annesi de kara kırçıl. Ama tabii Gürün'le Emrah'tan aldık. Gürün'le Emrah'tan geldi. Gürün'den geldi. Yani annesini babasını bildiğimiz için e, güveniyoruz. Ne çıkacağını da biliyoruz. E...
Çıkmazsa kendi bilir ya. Bu kadar basit.
<laughs> Aynen.
Öyle değil mi?
Muratcığım ne diyorsun olur?
O, o, o iş bende.
Aynen. Abi ben çok teşekkür ediyorum tekrardan.
Ben teşekkür ederim kardeş.
Çok sağ olun abi. Çok teşekkürler.
Eyvallah, sağ olasın.
Videoyu da böyle kapatalım.
Sağ olasın.
İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Destekleriniz için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Teşekkürler.